Birisinin ayağına diken battı mı ayağının dizinin üstüne kor. İğnenin ucuyla dikenin ucunu ara. Bulamazsa dikenin battığı yeri dudaklarıyla ıslatır. Bir kimsenin bir yerine bir şey batar. Bir yerine bir şey batınca canı acır onun. Canı acıyınca o canını acıtan o şeyi çıkarmaya çalışır. Onu çıkarmaya çalışmak için başka bir acıya daha dayanmak zorundadır. O acı ancak başka bir acıyla tedavi olur. O acıyla tedavi edemezse dudaklarıyla tedavi eder o kimse onu. Diliyle tedavi eder. O iğnenin, o dikenin battığı yeri dudaklarıyla, diliyle ıslatıp o dikeni yumuşatması gerekir. O dikeni siz yumuşatamazsanız çıkaramazsınız çünkü. Ehil olmayan insanlar dikeni iğneyle çıkarmaya çalışırlar. Ona ilk defa daha diken batmıştır. Ona ilk defa daha diken battığından o dikeni ya daha sert bir dikenle ya da iğneyle çıkaracağım diye uğraşır. Uğraşırken daha da canı yanar onun. Hekim ise diken battığı yeri öper. Hekim ise dikenin battığı yeri diliyle ıslatır. Nemlendirir onu. Yumuşatır. Birisi sizin bağrınıza bir hançer vurur. Hançeri hançerle çıkarmaya kalkarsanız yüreğinizi parçalarsınız. Ciğerinizi parçalarsınız. O cahil insanların işidir. Siz hançer yarasını dilinizle tedavi edersiniz. Yalarsınız. Siz diken gönlünüze battı mı, onu iğneyle çıkarmaya kalkarsanız gönlünüzü bir daha incitirsiniz.
Gönül kıran kimsenin gönlünü kıraraktan gönül tamir olmaz. O bir acı daha getirir. Gönül kıranı dudak gerektir. Gönül kırana dil gerektir. O sizi incittiyse siz onu dudaklarınızla yumuşatırsınız. O size bir diken batırdıysa siz onu dilinizle yumuşatır, öylesine çıkarırsınız. O zaman o hasar vermez size. Eğer dikeni iğneyle çıkaracağım derseniz yarayı azdırırsınız. Dikeni iğneyle çıkaracağım derseniz zarınızı yırtarsınız. Dikeni dikenle çıkarmazlar. Sufiler dikeni öperler. Sufiler hançeri öperler. Hançer yarasını yalarlar. O insanı olgunlaştırır. O insanı kemale erdirir. Yoksa dikenden intikam alacağım derken kendi yüreğinizden intikam alır, kendi yüreğinizi kanatırsınız. Allah bizi onlardan eylemesin. El Fatiha selavat.